Herkese merhaba arkadaşlar. TypeScript dersimizin beşincisindeyiz ve bugün TypeScript'te tipleri inceleyeceğiz. Tiplerin tek tek ne olduğuna bakmayacağız. Ona bir sonraki derste bakacağız. Burada tipin ne olduğunu anlamaya çalışacağız ve kullanım amacının ne olduğunu öğrenmeye çalışacağız. TypeScript'te tip nedir? TypeScript'te tip bir değerin sahip olduğu farklı özellik ve metotlara başvurmanın doğru, uygun bir yolu, bir tanımı arkadaşlar. Değer bir değişkene atanabilen herhangi bir şey olabiliyor. Yani işte number olur, string olur, array olur, object olur, function olur. Örneğe bakacak olursak hello diye bir örneğimiz var burada. Değere baktığınızda bunun bir string olduğunu söyleyebilirsiniz. Ve bu değer string'in sahip olduğu tüm e, özellik ve metotlara da sahip. Yani e, önceki videolarda da söylemiştim. Bir de şöyle bir şey var. E, bu tarz böyle yeni başlayanlar için hazırlanmış e, makalelerde bazı konular tekrar tekrar üstünden geçiliyor arkadaşlar. Sanki bir şeyleri tekrar ediyormuşuz gibi hissedebilirsiniz. Bunun sebebi bu. Yeni öğrenenler için özellikle hazırlanmış içeriklerde hep böyle mesela iki önceki konu tekrardan bir e, ele alınır ve öyle devam ettirilir. E, o yüzden e, belki tekrara düşüyormuşuz gibi olabilir. Tekrar da ediyor olabiliriz. Bu yeni başlayanlar için daha iyi bir şey. Bizim için daha iyi bir şey yani. Biraz e, şeye uygun gitmeye çalışıyorum ben de. Mesela üç makaleyi birleştirip tek bir video yapmak istemiyorum. Videonun süresi uzasın diye. Hani o onun öncesinden bir bilgisini vermiş olayım. Ve önceki konularda da konuştuğumuz gibi string'in alabileceği metotlar ve özellikler var. Daha önceden tanımlı olan, değil mi? Mesela atıyorum bunlardan e, şeyi nedir? Length mesela burada kullanmış. Hello değeri karakter uzunluğunu döndüren length özelliğine sahiptir. Length hem karakter uzunluğunu döndürüyor, işte dizide length kullanırsan dizinin eleman sayısını döndürüyor vesaire. Diziler için kullanabileceğimiz mesela atıyorum işte map, filter, find gibi metotları ben buradaki hello değeri için kullanamam. Değil mi? Çünkü bu bir dizi değil, bu bir string. Ama burada da to uppercase kullanabilirim, to lowercase kullanabilirim, ne bileyim işte de- devam edebilir burada bunlara özel kullanabileceğim şeyler. Veya number'da to fix kullanabilirim. Ee, başka ne kullanabilirim lan number'da? O artık yani o, onu hatırlamıyorum ama yani demek istediğim şey e, tiplere özel metotlar ve özelliklere erişebiliyoruz. Dolayısıyla buradaki string tipinde de ben işte aynı zamanda match'i, index of'u, to local uppercase gibi birçok metodu da kullanabileceğimi biliyorum. Eğer hello değerine bakarak aldığı özellik ve metotlara göre tahmin etmeye çalışırsanız bu doğru bir yöntem olmayacak. Çünkü biz müneccim değiliz arkadaşlar. Burada evet ben bunun string olduğunu biliyorum ve buna göre yazabilirim ama müneccim değiliz. Ee, o yüzden de bir değerin neyi temsil ettiğini anlamanın en kısa ve doğru yolu ona bir tip tanımlamaktır. Bu örnekte hello string'tir. O halde hangi özellik ve metotları kullanacağını da biliyorsun o tipi tanımladığın zaman. Yani ben eğer bunun değişkeninin tipini string olarak belirliyor olsaydım zaten şeyi düşünmeme gerek kalmıyordu. Ee, işte toFixed mi kullanayım, şu mu? Hayır, kullanamam. String ise string metotları ve özelliklerini kullanabilirim.
Özetle TypeScript'te tip bir değerin sahip olabileceği özellik ve metotları tanımlayan bir tanım. Her değerinde bir tipi var. Tiplere bakacak olursak da genel bakış. E, JavaScript'te olan tipleri miras alıyor arkadaşlar. JavaScript'te olan tipler burada da var. Bir de ekstra şeyler var tabii ki TypeScript'in hani sonuçta avantajlarından bir tanesi de ne? Şey gibi düşünelim bunu. La JavaScript'te şöyle bir yapı olsa dediğiniz şeyi TypeScript'te mesela var. TypeScript'te yazıyorsunuz ve JavaScript'te sizin uğraşmak istemeyeceğiniz bir yöntemle çevriliyor gibi düşünün. Dolayısıyla e, aynı şeye benziyor bu. C S S compiler'larına bakalım. Mesela atıyorum Sass. E, orada parantezleri kaldırarak girdilerle e, bir işlem yaptırıyorsunuz, değil mi? Normal C S S'te de yapabilirsiniz aslında bunu ama sintaksa uygun değil. O zaman siz Sass'la yazıyorsunuz ve C S S'e çeviriyorsunuz. Aynı mantık şey açısından, ma- mantık açısından yani işleri aynı olmasa da TypeScript'te yazıyorsunuz. Bazı şeyleri daha kolay, bazı şeyleri daha zor, bazı şeyleri daha katı. Sonra da bunun JavaScript versiyonuna erişiyorsunuz. TypeScript tipleri şu şekilde kategorize edildi demişiz. Primitive tipler, ilkel tipler, bir de object types diye bir şey var. Nesne tipleri. Ee, yani object tiplerine sadece obje, hani nesne ve dizi girmiyor. Fonksiyon da giriyor, sınıf da giriyor. O yüzden object types denmiş herhalde. Primitive tiplere baktığımızda yazılar, sayısal değerler, true ya da false değerleri, null, undefined ve de symbol. Yani şuradaki tipler primitive tiplere e, örnek TypeScript'te. Object tiplere baktığımızda da işte e, nesneler, fonksiyonlar, diziler, sınıflar olabiliyor. Daha sonra özel object type'ları nasıl oluşturulur onları da ilerleyen şeyde göreceğiz derslerde. TypeScript'te tiplerin amacına baktığımızda iki temel amacı var arkadaşlar. Tipler kodlarınızı analiz edip hatalarını bulmak için TypeScript compiler tarafından kullanılıyor en başta zaten. Yani sen bir değişkenin tipini belirttiysen kodunu ona göre analiz ediyor. Yani belirtmesen de olur çünkü iki ders sonra da zaten şeyi göreceğiz. Çıkarımların, tip çıkarım nasıl yapıyor TypeScript onu göreceğiz ama yani TypeScript kullandığında kodu analiz etmen için, e, analiz etmesi için bu tipleri kullanıyor kısaca. Ve tipler atanan değerlerin değişkenlerle olan ilişkisini daha kolay anlamamızı sağlıyor. Örneğe bakacak olursak bir tane örnek vardı makalede. Aşağıdaki örnek H bir etiketini seçmek için query selector metodunu kullanır. TypeScript compiler'ı bu heading değişkeninin bir H T M L heading element tipinde olduğunu biliyor. Bu H T M L heading elementi eğer mesela şöyle JavaScript JavaScript H T M L heading element diye aratırsanız bakın burada Mozilla'nın o şeyde M D N sayfasında bu arkadaşın detaylarına ulaşabilirsin ve burada da eğer varsa mesela bu elemanın atıyorum özel bir şeyi, mesela özel bir şey olan bir şeye bakalım, mesela butona bakalım. Ee, hadi bir tane özel bir şey ver lan bana. Input olabilir mi? Ha, mesela bak, kullanabileceğin metotlar, kullanabileceğin property'ler, input elemanları için. İşte custom validity'ler, set text, set range text'ler vesaire burada görebiliyorsun. Yani eğer burada varsa bir şeyler, nereden inheritance, nereden e, miras alındığını da görebiliyorsun.
Ee, ya şeye bakmak lazım açıkçası. Adını getirin. JavaScript'te biraz daha gerçekten hakim olmak lazım bence TypeScript yazmak için. Onu da söyleyeyim. Nihayetinde TypeScript compiler arkadaşlar bu arkadaşın H T M L heading element tipinde olduğunu biliyor ve siz heading'e, işte heading altındaki bir metoda veya özelliğe erişmek istediğinizde de burada ona göre erişebileceğiniz şeyler listeleniyor. Editörün, e, TypeScript desteği olan editörlerde. Eğer olmayan bir özellik ya da metoda erişmeye çalışırsak da TypeScript compiler'ı bize hatayı gösteriyor arkadaşlar. Mesela burada rotate diye bir metodun olmayacağı için altını çiziyor. Özetle TypeScript'te her değerin bir tipi vardır. Bir değer, bir şey tip bir değeri sahip olabileceği özellik ve metotları tanımlayan bir tanımdır. TypeScript compiler tipleri kodlarınızı, kodlarınızı analiz etmek ve hataları bulmak için kullanır. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi kanala destek olmak yerine e, güvendiğiniz bir S T K'ya bağış yapabilirsiniz ya da YouTube'da bizim de içinde bulunmuş olduğumuz bu bağış hareketine katılıp depremzedelere yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.